Bugün de çok beklenen modellerimizle karşınızda olacağız. Hepinizin heyecanla beklemiş olduğu uzun kol dik yakalı omuz taşlı modelimizin kısa kol kayık yakası da geldi. Sizler de artık mevsim geçişi için siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Medium large, X large, 2X large beden aralığında siyah renk seçeneğimiz için iki farklı varyantımız var. Omuz bölgesi gümüş taşlı olan ve siyah taşlı olan. Kendi firmanıza göre dilediğiniz gibi tercihte bulunabilirsiniz. Ve birbirinden güzel renk seçeneklerimiz bulunuyor. Vizon, fuşya paketi 4 beden olarak medium large, X large, 2X large renkleri ve bedenleri karıştıramıyorsunuz. Minimum sipariş kotamız farklı farklı modellerden 10 seri olarak paketlerimizin bir renk 3 beden veya bir renk 4 beden olduğunu düşünürsek totalde 30 ila 40 adet olarak toptan alışveriş yapmanız gerekiyor. Zaten sizler için her gün yeni gelen grubumuzun bizler tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Sizler de aynı zamanda www.kazeeofficial.com/tr toptan internet sitemizden ürünlerimizi detaylıca inceleyebilirsiniz. Arama motoruna ilgilendiğiniz grubu yazarak o modellere manken arkadaşlarımızın üzerine giyilmiş halleriyle birlikte erişebilirsiniz ve ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Standımıza en son yeni gelen tunik modellerimizi de koyduk. Taşlı nakışlı olarak yoğun çiçek işleme detaylı renkli taşlarla işlenmiş large, X large, 2X large, 3X large beden aralığında kayık yaka olan tunik modelimiz. Daha uzun boy tercih etmek isteyen müşterilerimiz de tunik boy grubumuzu tercih edebilir. Yine renk seçenekleriyle birlikte farklı şehre ürünlerimizi göndermekteyiz. Adana, Urfa, Manisa, Malatya, Kayseri, Kütahya, Diyarbakır, aklınıza gelebilecek pek çok şehirle çalışmaktayız. İç piyasa sorumlusu benim. Sizler Türkiye içerisinde toptan kadın giyim üzerine ilgileniyorsanız, üretici kaliteli çeşitli bir firma arayışındaysanız ürünlerimizi detaylıca inceledikten sonra 0546 517 04 11 numarasından benimle iletişime geçebilirsiniz. Videolarımıza ilk defa denk gelen müşterilerimiz için benim ismim Selen. Aynı zamanda Azerbaycan ve İran'da Türkçe konuşan müşterilerimize de ben ilgilenmekteyim. Bunun yanı sıra Rusça, Arapça, İngilizce, Farsça, Fransızca gibi videolar, ürün tanıtımları sağladığımız farklı Instagram sayfalarımızda bulunuyor. İnternet sitemiz 9 farklı dile çevriliyor ve aynı zamanda 3 farklı para birimiyle de fiyatlarımızı inceleyebilirsiniz sitemize üye olduktan sonra. Katalog olarak da Telegram sayfamızı kullanıyoruz. Kazee Official Telegram sayfasından da internet sitemizde olduğu gibi inceleme fırsatınız mevcut. Triko grubumuz, eşofman takımları, ikili tekli takımlar, Hırka modellerimiz gömlek, pantolon, etek. Yazlık grubumuzda penye gibi pek çok farklı çeşitliliğimiz de bulunuyor. Sizlere göstermiş olduğumuz tüm ürünlerin üretimi bize ait. Bayrampaşa Maltepe'de fabrikamız mevcut. Lale'de iki mağazamız var. Açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4 şeklinde. Bir diğer yeni gelen trikomuz kayık yaka olarak ve sırt bölgesi oldukça güzel. Hem nakış hem tül detayı hem de taş detaylarını görebilirsiniz. Aynı detaylar her iki kol bölgesinde de bulunuyor. Bu ürünümüzün bedeni small medium large olarak. Ürünlerimizde oldukça kaliteli taşlar ve kumaşlar kullanıyoruz. 30 derece tersten veya elde yıkama ile herhangi bir kumaşlarımıza tiftiklenme veya açmazsınız. Perakende satışımız mevcut değil. Yalnızca toptan olarak çalışıyoruz. Kazee Perakende sayfasından outlet olan modellerimizi tek olarak alabilirsiniz ama yeni sezon grubumuzu belirttiğim gibi yalnızca toptan olarak alabiliyorsunuz veya bayilerimizden de tek alabilirsiniz. Bayilerimiz hikaye öne çıkarılanlarımızda mevcut. Bugün de yeni gelen grubumuzu sizler için tanıtmış olduk. Aynı zamanda hepinizi sevgi gününü de kutluyoruz. Nice güzel sevdiklerinizle yıllarınız olsun. Görüşmek üzere.